Sevgili Egeyön T V izleyenleri, Ege'de Politika programıyla sizlerin huzurlarınızda olmaktan tekrar mutluluk duyuyoruz. Bugün konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi aday adayı veteriner hekim Sayın Mustafa Çallıca. Kendisini çevreci olarak da biliyoruz ve bununla ilgili sorularımız da olacak. Programımızın son bölümünü mutlaka ve mutlaka takip etmenizi istiyorum sevgili Egeyön T V izleyenleri. Çünkü önemli iddiaları var Mustafa Bey'in ve bunu programımızın sonunda açıklayacak. Denizli Akbaş Barajı ile ilgili, içtiğimiz su ile ilgili önemli açıklamalar olacak. Bu yüzden programımızın son bölümünü mutlaka ve mutlaka izlemenizi size tavsiye ediyorum. Efendim, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Selçuk Bey.
Evet, sizin aday adaylığı sürecinden bu yana takip eden biriyim. Aday adaylığı açıklamasında parti binasında da sizi takip ettim. O içtenliği, samimiyeti gördüm. Gelen konuklarınıza baktım. Çok farklı kesimlerden çok farklı insanlar vardı. O içtenliği gördüm. Açıkçası çok hoşuma gitti. Yani bu tür e, siyasetçilerin e, ülkemi hangi partiden olursa olsun, partisini hiç şey yapmıyorum, E, Denizli'de olması çok hoşuma gitti ve bunların da daha artmasını diliyorum açıkçası.
Teşekkür ederim.
Ve sözü ilk olarak sizi tanıyarak başlayalım diye veriyorum size. Buyurun.
Teşekkür ederim. Egeyön T V'ye ve Selçuk Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bugün Denizlerle buluşmanın ayrı bir gururunu yaşıyorum. Ben Mustafa Çallıca, Denizli Çal İsa Bey kasabasında doğdum ve İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesini bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bitirdikten sonra askerlik görevini tamamlayınca Denizli'nin Acıpayam ilçesinde serbest veteriner hekimliğe başladım. Ve bu arada da ilk defa hem mesleğime hem de Anadolu siyasetine Acıpayam'da başladım. doksan yılında Acıpayam'da başlamış oldum. Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin gençlik kollarında çalışarak başladım. İki yıl sonra kamuya döndüm ve kamuda dokuz yıl çalıştım.
Hı hı.
Bu dokuz yıllık çalışma süreci içerisinde iki defa belediye başkanlık aday adaylık süreci yaşadım.
Nerede?
doksan dört ve doksan dokuz yıllarında Denizli Çal İsa Bey beldesinde doğup büyüdüğüm kasabada aday olduk.
Hı hı.
Ancak iki seçimden sonra sonuç alamayınca e, memuriyete de son vererek evlilikle beraber doksan beş yılından bu yana Denizli Pamukkale ilçe sınırlarında yaşıyorum.
Evet.
Evliyim, bir kızım bir oğlum var. Eşim eczacı. yirmi sekiz yıldır Pamukkale Kınıklı bölgesinde, Siteler Mahallesi bölgesinde yaşıyoruz. Ve Denizli'nin o günden bugüne bütün siyasi çalışmalar içerisinde bulundum. Partinin değişik kademelerinde görev aldım.
Hı hı.
En son iki bin on dört yılında yapılan Büyükşehir Yasası'yla ilk seçimlerde Büyükşehir'de ve Pamukkale ilçesinde meclis üyeliği görevi üstlendim. Ve Büyükşehir'de üç yıl grup başkan vekilliği yaptım. Değişik komisyonlarda görev aldım. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört seçimleri sürecinde de kontenjan adayı oldum. Ancak belediye başkan adayımız kazandıramayınca ben de meclis üyeliğim tamamlanmış oldu.
Evet.
Fakat ben son beş yıldır aktif olarak çevre gönüllüsüyüm. Denizli coğrafyasının her yerinde, Türkiye'de ve değişik bölgelerdeki bütün çalışmalara katkı koyduk. Bu nedenle birçok arkadaşımızla beraber geçmişten bugüne çevre mücadelesi veren arkadaşlarımızın emeklerinin üzerine emek koyarak bugünlere geldik. Denizli'de Büyük Menderes İnisiyatifi'nin sözcülüğünü yaptım.
Evet.
Büyük Menderes Ekoloji ve Derne- Ekoloji ve Çevre Derneği'nin kurucu üyelerindenim, genel sekreterliğini yapıyorum. Ve Denizli'de ekoloji mücadelesi denince artık Denizli Türkiye'de önemli bölgelerden birisi.
Hı hı.
Denizli Büyük Menderes Havzası içerisinde coğrafyamızın yüzde yetmişi havza içerisinde.
Evet.
Büyük Menderes Havzası'nda on ilimizin toprakları var.
Hı hı.
Bu Büyük Menderes Havzası içerisinde en büyük topraklar Denizli coğrafyasının.
Evet.
Biz Denizli coğrafyası olarak yüzde otuz topraklarımız bütünün içerisinde. O nedenle bunun kirliliğinden, sevabından, günahından biz Denizliler sorumluyuz diyorum.
Sorumluyuz. Hı hı.
Ve şu an Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili aday adayı olarak yola çıktık.
Evet, özellikle çevreci olmanız çok dikkatimi çekti ve şu an o hal göreviniz olmadığı halde su ile ilgili açıklamalarınız biraz sonra olacak. Onu yine izleyicilerimize hatırlatalım. Evet, Akbaş Barajı ile ilgili çok çok önemli açıklamaları var Mustafa Bey'in. Gündem yaratacak açıklamaları var. Bu açıklamaları biraz sonra sizlere yayınlayacağız. Peki her gelen konuğuma sorduğum bir soruyu size de sormak istiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Niçin milletvekili aday adayı oldunuz?
Niçin milletvekili aday adayı oldum? Ben bir veteriner hekimim ve ben bugüne kadarki mesleğimde, yaşamımda ve çevre örgütlenmesinde, çevre çalışmalarında edindiğim bütün birikimlerimi ve deneyimlerimi bu toplumun sağlığı için mecliste görev yapmak için aday adayı oldum.
Evet.
Çünkü artık dünyada bütün canlıların sağlıklı yaşam alanları korunursa biz insanoğlu da sağlıklı, mutlu yaşayabiliriz.
Hı hı. Evet.
En son pandemide gördük. Diğer canlılar özgürdü. Biz insanoğlu bu doğayı, bu çevreyi, bu ekolojik yapıyı vahşice kullandığımız için, talan ettiğimiz için artık dünya bizler için yaşanamaz hale geldi.
Evet.
Ve dünyanın bütün ekonomik forum toplantılarına son yıllarda yapılan birinci öncelik çevre, doğa oldu. Ve son yapılan toplantıda da gelecek yüzyılın ilk on yirmi yılında yaşanacak en büyük korku, tehlike su ve gıda krizi.
Evet.
Aslında kırk yıldan bu yana bilim insanları dünyanın iklim değişikliğiyle ortaya çıkan küresel ısınma sonucu oluşan yapıdan dolayı kırk yıldır bu krizden bahsediyorlar. Ama bilim insanlarına maalesef siyasiler kulak asmadı bugüne kadar. Ve son yapılan ekonomik forumda süper güçler, süper sermayeler geleceğin gıda ve su üzerinde olduğunu gördüler ve gelin dünyayı beraber kurtaralım diyerek çok hızlı adım atmak istediler.
Evet.
Ama biz halen bu süreçte olmamıza rağmen Türkiye'nin ve Denizli'nin yapısını göz ardı ederek, neden bunu söylüyorum? Denizli dünyada su fakiri ülkeler grubu içerisinde bulunuyor.
Hı hı.
Denizli'de Türkiye'nin su varlığı olarak ortalamanın altında. Artık biz de su yokluğuna doğru giden bir şehiriz. Türkiye'de yirmi beş havza var. Bu yirmi beş havzadan biri Büyük Menderes Havzası. Biz artık Büyük Menderes Havzası'nı bundan yirmi otuz kırk yıl önceki bir havza gibi bakamayız. Su kaynaklarımız hızla azaldı ve su kaynaklarımız bir o kadar da hızla kirlendi, kirletildi. Hı hı. Ve buna göz yumanlar da artık bugün çaresizlik içerisinde ve bu toplumdan çözüm için birlikte yürüyelim beklentisine girdiler.
Evet. Siz de bunu milletvekili olarak daha çok konunun içerisinde olmak e, dileğindesiniz sanırım.
Tabii. Kesinlikle. Yani şöyle söyleyeyim, hem bir veteriner hekim, hekim olarak hem de gönüllü bir çevreci olarak Denizli'de ve Türkiye'de su ve gıda krizi kapıda.
Evet. Hı hı.
O nedenle bu konuda meclisteki çalışmalarımı yoğunlaştırmak için daha bugünlerden araştırmalarıma devam ediyorum. Şu, şu anda ikinci yüzyıla giderken Cumhuriyet'in önemli bir seçim sürecine girdik.
Buyurun buyurun. Hı hı.
on dört Mayıs seçimlerine.
Evet.
Aslında on dört Mayıs seçimlerine giderken Türkiye iki kriz yaşıyor. Hı hı. Bir yönetim krizi. Artık yönetilemiyoruz. İkinci kriz ekonomik kriz. Bu ekonomik kriz altı Şubat depremiyle ve arkasından gelen sellerle daha da derinleşti.
Evet.
Yaşam zorlaştı. Ve on bir deprem bölgesindeki tarımsal ve hayvansal üretim Türkiye bütününün yüzde on beşe yakın ihtiyacını karşılarken burada oluşacak olan üretim kayıplarından dolayı Türkiye'de bir gıda krizi, su krizi yaşanacak. Hı hı. Kapıda. Bunu neden söylüyorum? Ayrıca bizim bölgemizde de su sorunu olduğu için bu su gıda krizi daha da derinleşecek. Buradan nereye gideriz? Gıda maddelerimiz daha da fahiş fiyatlara ulaşacak ve birçok vatandaşımız sağlıklı gıdaya ekonomik gücü olmadığı için ulaşamayacak ve nesillerimiz sağlıksız beslenmek zorunda kalacak.
Evet. Evet. Peki programımızın başında bahsettiğimiz olaya gelelim. Daha sonra bir programa daha davet etmek isterim sizi.
Tabii lütfen.
Bu gıda ile ilgili de biraz daha açalım konuyu ama bugünkü programımızın süresinden dolayı da suyla devam edelim diyorum.
Tabii.
Evet sevgili Egeyön T V izleyenleri, Mustafa Çallıca Aslında baktığınız zaman uzun süredir Honaz bölgesinde ve Akbaş Barajı çevresinde araştırmalar yapıyormuş. Bunu program öncesinde kendisiyle konuştuk, paylaştık ve Denizli'nin elli yıllık, yanlış söylemiyorum değil mi? elli yıllık su probleminin çözülmesiyle alakalı Akbaş Barajı hepinizin bildiği gibi.
Doğrudur Selçuk Bey.
Bununla ilgili de önemli iddiaları var. Evet Mustafa Bey, program öncesinde dediğim gibi konuştuk ama neler söyleyeceksiniz? Yani bu suyla ilgili sizin önemli bir konuya parmak bastığınızı biliyorum.
Evet.
İzleyenlerimize de bunu anlatalım.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bütün canlıların temel yaşam kaynağı su.
Evet.
Biz insanoğlunun yüzde elli ile yetmiş arası yaşımıza göre su var vücudumuzda.
Doğru.
Suya ihtiyacımız var ve su sınırlı bir madde. Yerine başka bir madde konulamayan madde.
Hı hı.
Sınırsız bir madde değil. O nedenle biz suyu korumak zorundayız.
Doğru.
Dikkatli kullanmak zorundayız. Ve Denizli'deki suyla ilgili sorunları meclis dönemlerimde de hep gündeme getirmişimdir. Dalaman çayının kirliliği, Büyük Menderes'in kirliliği ve içme suları konusundaki Denizli'de gereken önlemlerin alınması için meclis çalışmalarında da sürekli yönetim uyarmışızdır. Ve son geldiğimiz noktada Denizli Büyükşehir'in ve DESKİ'nin Denizli'de geçtiğimiz yıllarda yaşanan yaz dönemlerindeki su krizinden dolayı bir çözüm arayışı için devlet su işlerinden iki bin on yedi yılında Honaz ilçe sınırlarındaki Akbaş Barajı'nı teslim alıp bu barajdan Denizli'nin su ihtiyacını görmek için bir çalışmaya başlamıştır.
Evet.
Evet, Denizli'nin böyle bir çalışma içinde olması için hiçbir sorun yok.
Hı hı.
Ancak Denizli Büyükşehir ve DESKİ Denizli'nin su sorununu çözmek için ta Akbaş Barajı'ndan Denizli'ye yaklaşık altmış kilometre yakın bir boru hattı döşeyerek su getirme planı vardır.
Evet.
Ancak buna rağmen Denizli'de Akbaş Barajı'nda biriken su kaynakları konusunda kay- kaygılarımız oluştu.
Hı hı.
Bu kaygılarımız nedir? Dağlardan gelen pırıl pırıl sularımız o bölgedeki bazı mahallelerimizden geçerken maalesef kanalizasyon atıklarıyla buluşarak tekrar baraja doğru geliyor.
Evet. Yani Denizli'nin içme suyuyla alakalı gelen kaynak kanalizasyon suyuyla buluşuyor, öyle mi?
Burada kesinlikle onu kısaca şöyle anlatayım.
Buyurun.
Acaba diyorum Denizli kaynak sularıyla, e, kanalizasyon su atıklarıyla mı e, geleceği kurtaracak diye bir kaygım var.
Hı hı.
Bütün merkezde yaşayan altı yüz milyon insanın sağlığıyla oynamak büyük tehlike diyorum. Çünkü biz bugüne kadar hep şunu söyledik. Çevreciler olarak, bir veteriner hekim olarak dedik ki biz bütün yerüstü, yeraltı su varlıklarımızı korumalıyız.
Evet.
Temiz sularla tarım yapmalıyız. Temiz suları kullanmalıyız. Ama baktık ki Büyük Menderes Havzası'ndaki Büyük Menderes Nehri ve besleyen kollarımız kirli olduğu için hep biz şunu anlattık. Dedik ki bu kirli sularla yapılan tarımsal üretim, onu tükettiğimiz tarımsal gıdalar ya da o topraklarda yetişen Tarımsal yem bitkilerini alan hayvanlarımız üzerine aldığımız et, süt benzeri gıdalarla yavaş yavaş zehirleniyoruz diye insanlarımıza anlatmaya çalıştık.
Evet.
Ve bir de gördük ki bu artık bunun daha büyük tehlikesi var. Doğrudan büyük şehir musluklarımızdan kirli su akıtmak için yola çıkmış. Bunu neye iddia ediyorum? Büyükşehir eğer Akbaş Barajı'ndan Denizli'ye su vermek için yola çıktıysa öncelikli olarak Serinhisar Kocapınar mahallemizin bütün altyapısını çözmeli ve dağlardan gelen pırıl pırıl suyun Kocapınar'dan gelen doğal arıtmadan çıkan suyla buluşmasını engelleyerek asla doğal su kaynağının ta ki baraja gelinceye kadar hiçbir kaynakla buluşmaması ve bu dere yatağının çok sıkı korunması gerekiyor.
Evet.
Bir diğer konu Karaçay, Karaçay mahallemizin daha son üç aya kadar bütün kanalizasyon atıkları Akbaş Barajı'na gelen doğal su kaynağı ile buluşarak barajda birikiyordu.
Son üç aya kadar dediniz.
Son üç aya kadar. Çünkü üç ay önce biz gittiğimizde orada sadece boş bir işlemeyen paket arıtma sistemi vardı ama hiçbir bağlantısı yoktu.
Evet.
Ve şu an gittiğimizde yarım yamalak dediğimiz yetersiz çalışma ile paket arıtma çalışıyor Karaçay Mahallesi'nin kanalizasyon atıkları için. Ancak paket arıtmadan çıkan su tekrar o tertemiz pırıl pırıl suyla buluşarak Akbaş Barajı'na geliyor.
Suyla buluşuyor. Evet.
Düşünün, yani bu yüzyılda, yirmi birinci yüzyılda siz Akbaş Barajı'nı bütün Denizli'ye billboardlara donatarak tertemiz, Türkiye'nin en temiz suyunu veriyoruz diye yola çıkıyorsunuz. Ama Akbaş Barajı'na kadar kaynağından çıkan pırıl pırıl suyu başka kirletici nedenler, kirleticilerle buluşturuyorsunuz. İşte hem Karaçay'da hem de Kocapınar Mahallesi'nde köyün ortasından geçen ve koruma altına alınmayan o sular bir süre sonra pırıl pırıl sularla buluşuyor.
Evet.
Eğer siz eğer siz bu suları iddia değil Selçuk Bey, bu gerçek.
Çok önemli bir iddia bu. Hı hı. Gördünüz. Gittiniz gördünüz.
Daha geçen hafta biz alandaydık.
Evet.
Doğrudan yerinde gördük.
Hı hı.
Mahallelilerle görüştük. Mahalleliler şunu söylüyor.
Evet.
Biz bu suyu içmiyoruz. Şehirler içiyor. Hatta biz bu su ile sebzelerimizi bile sulamıyoruz diyorlar. Düşünün. Yani bu işin
Honaz'daki Karaçay mı? Karaçay Mahallesi'ndeki sakinler mi söylüyor?
Karaçay Mahallesi'ndeki sakinler, Kocapınar Mahallesi'ndeki sakinler söylüyor.
Hı hı.
Ve bu işin uzmanları diyor ki kanalizasyon atıkları arıtmadan sonra sadece bazı alanlarda grisi olarak tarımsal sulamada sınırlı kullanılabilir.
O da değil.
Doğrudan sebze, meyve ve içme suyuyla asla buluşturulamaz, asla karıştırılamaz şeklinde bir uzmanların görüşü varken biz Akbaş Barajı'nda bu suyu biriktiriyoruz.
Değil.
Sözde arıtılarak geldiği iddia ediliyor. Asla hiçbir koşulda Arıtmadan çıkan su içme suyuyla buluşturulamaz.
Evet.
Dolayısıyla buradan şuraya gelmek istiyorum. Düşünün, bizim Denizli'miz yaklaşık bundan bin dokuz yüzlü yıllar önce Laodikya'da kurulmuş.
Evet.
Ve o bölgede yaşayanlar daha o yıllarda neredeyse iki bin yıl önce kendi su sorunlarını ve su güvenliğini garantiye almak için Laodikya Meclisi Karcı Dağı'ndan gelen, dağlardan gelen suyu koruma altına almak için on dört maddelik bir su yasası hazırlamışlar.
Evet.
Bu yasası, bu su yasasında da evet, su yasasıyla sulara kirletilmesine ve kirletenlere karşı, su yollarına zarar verenlere ve kaçak kullananlara karşı cezai uygulamaların kararını almışlar.
Vay. iki bin yıl önce neredeyse.
Düşünün, iki bin yıl önce o gün yaşayanlar bu bölgede kendi geleceklerini, sağlıklarını güvenlik altına almak için yasa çıkarmışlar.
Ne kadar önemli. Evet.
Bu yasayı çok katı şekilde uygulamaya koymuşlar. iki bin yıl sonra geldiğimiz bugünün Denizli'sinde ve bugünün biliminde, bugünün teknolojisinde biz Denizli merkezde yaşayan insanlarımıza her yerde billboardlarda daha önce yazdığımız gibi ve şimdi yaptığımız gibi pırıl pırıl su kullanıyoruz. Türkiye'nin en temiz suyu Denizli iddiasında bulunuyoruz. Asla doğru değil, buna katılmıyorum. Hı hı. Ve en önemlisi, geçtiğimiz yıl Büyükşehir ve DESKİ yaz döneminde yaşadığımız su krizine karşı bu barajdan su verildi iddiasını söylüyorlar. Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Zolan geçen yaz bu barajdan Denizli'ye su verildi mi verilmedi mi? Bu halka samimice anlatmak zorunda. Evet. Ayrıca tekrar su krizi, gıda krizi kapıda. Uzmanlar söylüyor bunu. Ve bu su ve gıda krizinde önümüzdeki yaz bu Akbaş Barajı'nda toplanan suyun bu haliyle asla Denizli'ye verilmemeli ve bir an önce DESKİ Büyükşehir Kocapınar mahallemizdeki ve Karaçay mahallemizdeki o atıkları ayrıca temiz suyla buluşturmadan ve dere yatağını ta ki Akbaş Barajı'na gelinceye kadar korumak zorunda. Bu da yetmez. Bugün Akbaş Barajı'na Denizli'deki bütün vatandaşlarımız gitsin görsün. Hiçbir güvenlik, hiçbir koruma yok. İsteyen istediği şekilde, istediği şekilde oraya gidip orada dolaşabilir. Bu düşünün ya, bugün birçok yerde işte şehir içinde kapalı su depolarının çevresini kapatıyorsunuz tel örgülerle.
Evet.
Koruma altına alıyorsunuz, güvenlik altına. altı yüz bine yakın insanın su krizini çözmek için Akbaş Barajı'nın çevresinde hiçbir güvenlik yok. Hiçbir koruma yok.
Kötü niyetli bile her türlü şey yapabilir.
Siz Akbaş Barajı'nın çevresini ve Akbaş Barajı'nı besleyen su kanallarını ta kaynağından baraja kadar koruma önlemlerini tamamlamadan, bitirmeden o barajdan Denizli'ye asla su vermeyiniz diyorum. Evet. Ve bu konuda da bütün Denizlileri Sağlık Müdürlüğü'nü, Hıfzıssıhha Müdürlüğü'nü, Çevre Şehircilik İklim Müdürlüğü'nü ve Valiliği göreve davet ediyorum. O barajın ve kaynakların su yolları korununcaya kadar o barajdaki sular sadece tarımsal sulamada kullanılmalıdır diyorum.
Çok mu zor?
Yani bu önlemleri almak, dediğiniz gibi sağlıklı bir şekilde e, kanalizasyona karıştırmadan Akbaş Barajı'na e, bu suyu getirmek çok mu zor?
Selçuk Bey, hiç de zor değil. Tamamen bir seçim bu. Tamamen bir tercih. Siz tercihinizi bu yönde kullanmışsınız. Bir başkası başka yönde.
Evet.
Yani eğer siz Denizli'nin su sorununu yirmi yıldır yönettiğiniz Denizli'de, yirmi bir yıldır yönettiğiniz Türkiye'de bilim insanlarının raporlarını yok sayarak bugünlere hazırlık yapmaz iseniz, işte bugün içinde bulunduğumuz Denizli'ye kirli suyla, atık suyla buluşan pırıl pırıl suyu barajda biriktirip Denizli'ye sözde su sorunu çözüyoruz diye Denizli'nin bütün billboardlarına elli yıllık su sorunu çözdük artık diyerek şov yaparsınız.
Evet.
Ama insanların sağlığıyla oynarsınız.
Evet.
Deprem, sel hemen öldürür. Böyle giderse Denizli Büyükşehir musluklarımızdan zehir akıtarak bizi yavaş yavaş öldürür iddiasında bulunuyorum. Bu konuda herkesi görev ve sorumluluğa davet ediyorum.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum bu çevre konusunda böyle duyarlı olduğunuz için. Gerçekten çok önemli bir konu bu. Ve henüz daha siz işe başlamadan aday adaylığı sürecinde Denizli ile ilgili bu tür bir olaya kendi özgür iradenizle el atmışsınız ve bununla ilgili araştırmalar yapmışsınız. Ve ekranda bununla ilgili fotoğrafları da arkadaşlarımız yayınlıyor biz konuşurken. İlginç, çok şaşırdım. Ben şunu da söyleyeyim. Bu bizden yana bir iddia ama gerçek olduğunu söylüyorsunuz. Bu konuyla ilgili yetkililere de kapımız açık. Gelip burada bunun yanlış olduğunu ispatlarlarsa gelsinler. Egeyön T V ekranlarında Denizli halkına seslensinler. Ancak e, Sayın Mustafa Çallıca araştırmalarını yapmış. Uzun bir süreden beri yapıyor anladığım kadarıyla. Böyle bir haftalık on günlük bir mesele değil bu mesele.
Değil.
üç ay beş ay belki daha fazla değil mi?
Evet.
Yani daha aklınızda belki e, aday adaylığı, milletvekili adaylığı süreci yokken çevre bir sadece bir çevre gönüllüsü olarak e, bununla ilgili bir araştırma yaptığınız gibi hissediyorum ben.
Yoktu yani. Tabii tabii. Yani biz Denizli'de e, şöyle söyleyeyim. Biz Denizli'de Büyük Menderes İnisiyatifi olarak Denizli coğrafyasında girişte de söylemeye çalıştım. E, yaklaşık beş yıldır geçmişten bugüne emek verenlerin üzerine emek harcayarak Denizli coğrafyasındaki bütün ekolojik yıkımlara karşı, kişi, kamu, özel sektörün yaptığı yanlışa karşı hukuki anayasal mücadelemize devam ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Arkadaşlarımız halen alanda çalışmalarına devam ediyorlar.
Hı hı.
Biz bu konudaki çalışmalarımızı üç ay önce başlattık ve en son geçen hafta alana gittiğimizde gördük ki değişen pek bir şey yok.
Evet. Yok.
üç aydan bu yana.
Hı hı. Ufak tefek nüanslar var.
Çok değişen bir şey yok. O nedenle burada herkesi sorumluluğa davet ediyorum.
Hı hı.
Herkesi göreve davet ediyorum. Ve on dört Mayıs'ta Denizli'nin ve Türkiye'nin rahat bir nefes alacağı, bir gün diliyorum, seçim diliyorum. Artık bugüne kadar yereli ve geneli yönetemeyenler artık bırakın diğer hoyratça harcamalarını, savurganlıklarını, ota, çöpe, çiçeğe, böceğe harcamalarını, artık insanların ve tüm doğanın sağlıklı yaşamı için bütçe ayırsınlar, para harcasınlar diyorum. Ve bu konudaki duyarlılıklarını da hemen şimdiden, yarından tezi yok, hemen oluştursunlar ve bütün güçlerini önümüzdeki yaz bekleyen bizi gıda ve su krizi için hazırlıklarını yapsınlar diyorum. Ve buradan da bütün yetkilileri göreve davet ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz biz de. Yani bu önemli konuyu Egeyön T V aracılığıyla Denizli halkına aktardığınız için. Ancak bu çok önemli bir mesele olduğu için suyu konuşmaktan sizi konuşamadık. <laughs> Yani bir başka programda da sizle ilgili bir sohbet edelim derim ben Sayın Mustafa Çallıca.
Tabii, tabii. Su hayat. Su yoksa hiçbir canlı yok.
Evet, bu önemli.
O nedenle suyumuza iki bin yıl önceki insanların baktığı pencereden bugünün bilim ve teknolojisini de uygulayarak bakarsak bütün bu toplumun ve bütün canlının yaşam güvenliğini sağlarız, gıda güvenliğini sağlarız diyorum.
Evet, şu, şu an hı hı.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık diyorum ben de ve aday adaylığı sürecinde de başarılar diliyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet sevgili Egeyön T V izleyenleri, bugünkü Ege'de Politika programımızın konuğu Cumhuriyet Halk Partisi aday adayı veteriner hekim Sayın Mustafa Çallıca'ydı. Çok önemli bir konuya parmak bastı. Burada aday adaylığından daha çok Akbaş Barajı ile ilgili iddialarını dinledik ve bu konuda tekrar ben iletmek istiyorum. Sayın Mustafa Çallıca'nın gidip görüp uzun zamandır takip ettiği konuyla ilgili yetkililer eğer farklı bir açıklama yapmak istiyorlarsa Egeyön T V kameraları onlar için de açık. Gelip burada bunun böyle olmadığı konusunda eğer öyleyse açıklamalar yapabilirler. Programımızın burada sonuna geliyoruz. Sizlerle bir başka programda tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize keyifli, mutlu ve sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.